Bundan sonra amını kırk yılda bir yalarım. Sen de kaybettiğini baş...
Tam böyle bir şeyin üstesinden geliyorsun, gidiyorsun, adam sana yalandan kolpa yapmış, ağzına sıçmışsın, geri dönüyorsun.
Cemal, Laz kızından para istemişsin.
Bak bu.
Bursa'daki karıdan para istemişsin. Hürrem'e amına, Hürrem kendisi Ankara'daki bir bayanı anlatmış. Kredi çektirmeye çalışmışsın karıya.
Kim mafyaysa, kim gayrimeşruysa göndersin bu Bigo'da olup da.
Aa, keke yolda diyorlar.
Ben müsaadenizi istiyorum. Sizleri de seviyorum.
İstiklal Caddesi'nin başında bir cami var sağ tarafta. Ulan böyle yaptı, böyle yaptı. Ana peruk düştü amına. Dedim babuş dedim yamulmuş dedim. Aldı böyle bir düzeltti, böyle böyle yaptı. Böyle yaptı, böyle böyle. O tutturdu amına koyayım.
Sonra amcık amcık muhabbetler, yüz göz oluyorsun. Yayına gelenlerin ayrı ayrı amcık amcık muhabbeti, bir yandan WhatsApp amcık muhabbeti.
Senin ananı götünden sikeceğim orospu çocuğu.
Amcık amcık.
Berbo güzel koyuyor buna. Kim ne dersiniz? Berbo ne güzel bacına koyuyor, sana koyuyor. Adama konum veriyorsun, karakola kaçıyorsun.
Allah'ım bugünü nasip eyle ya Rabbi. Gelmişinizi geçmişini sikerim Emoş. Senin yanında duranın da avradını sikeyim.
Ulan Berbo sen büyük adammışsın ha. Vallahi bacını sikiyor.
Bu Cemal da öyle ha. Hemen götü yemedi, karakola sıkındı. Şikayet etti. Arabaları arattırdı. Bilmem ne yaptı. Cemal sen de adamları İstanbul'dan çağırdın. Adamlar İstanbul'dan geldi. Sabah oldu, ben yayından çıktım. Sonradan bir öğrendim ki ne öğrenem. Kendi söylüyor bana. Abi ne yapacağım diyor, diyor karakola verdim diyor. İhbar ettim diyor. Vallahi billahi aynı böyle dedi bana.
Abim benim şu kameranı aç da işte kuzu kuzu geldik. Dilenince.
Emre Tarkan'ın şarkısını aç da bir oynasana.
Yanıyor ya. Açması senden, oynaması benden. Aç bakayım.
Dur aç.
Amcık amcık.
Hoş gelmişsin. Ayağa kalkayım, bacım gelmiş.
Sen kekeye ne yanlış yaptın? Bak kekeye gelen yanlış bana gelir, onu da söyleyeyim peşin peşin. Ha. Keke benim kardeşim. Ona bir şey dediysen ayıp etmişsindir. Onda değil.
Kızım.
Ya burada mekansızın önünde rol yapma oğlum. Sen dün Keke'nin olduğu yayına girip adama ayak çekmedin mi lan? Burada kalktın adama tersini anlatıyorsun göt korkusundan. Yüzündeki ifadeyi ben görmüyor muyum lan? Yusuf Yusuf edip götün götüne karışmış ulan. Göt korkusu yaşıyorsun. Kör müyüm lan ben?
Emre seni Ankara'daki akıl hastanesine mi yatıralım, İstanbul'dakine mi?
Ulan komedi izledim resmen var ya. Adam diyor ki ben Ankara'da değilim diyor, İzmir'deyim diyor. Ulan diyor çık dışarı diyor.
Başını sikerim şimdi ha.
Neredeymiş bu? Piç neredeymiş?
Mamak bu. Mamak.
Tamam gel oğlum, Mamak'ta neredeymiş?
Bu İzmir'de babasının yanına gideceğiz.
Tam babasıyla ne işiniz var bizim?
Gayrimeşruymuş. Bizi tanıyor mu kardeşler?
Eyvallah.
Tamam, hamama girin şimdi.
Bak Doğukent hamamı. Gönder.
Girin hamama. Ha, ha, or sağda durun Doğukent hamamının önünde.
Tamam,
Tamam hadi gel.
Tamam. O içeriye girin şimdi, peştemalleri falan giyin. E, bana oğlanlık yapacaksınız hadi.
Aa, Metin Kaptan geldi.
Gel gel Metin Kaptan gel.
Sevda küfür etsene bana. Sövsene bana.
Anayın amına kadar yolun var orospu evladı seni. Senin ne işin var lan benim geçte? Orospunun dölü. Kahpenin evladı hangi yüzle geliyorsun benim yayınıma sen? Küfür etsene bana diyor.
Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin.
Burada nice sağlam ilişkileri yerle bir ederler. Karıyla koca arasını bozarlar. Ve biz bu namussuzluklarda, bu taraflarda bezimiz yok ki kardeş, bizden uzak durun. Biz böyle şeylerden zevk almıyoruz.
Biz onu karısından ayırdık kardeş. Yuvasını dağıttık.
Lan Emre dedi, gel dedi pavyona gidelim sen dedi. Tamam dedim, geliyorum.
O bembeyaz kollarını bana bir daha göster Adnan. Kolunu göster Adnan. Bembeyaz avrat gibi. Oh, Adnan, Adnan sana girmek istiyorum Adnan.
Bu nerede kalıyor biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim mi? Bu bacısının amına koyayım, mantık evliliği yapmış amına koyayım. altmış beş yaşındaki eniştesinin amına koyayım evinde kalıyor. Ab- ablası kırk yaşında, eniştesi altmış beş yaşında.
Müziğime güveniyorum.
Müziğini sikeyim.